Faiz indirimi güzel bir şey. Memleketimiz için de.
Her düşüşmede döviz arttı, enflasyon arttı.
Gayet güzel. Vatana, millete hayırlı olsun. Çok güzel, isabetli olmuş.
Merkez Bankası faiz oranını yüz baz puan düşürdü. Yüzde on üç olan politika faizini yüzde on ikiye indirdi. Bu durum piyasayı nasıl etkiler?
Piyasayı hiç etkilemez. Hiç etkilemez. Sıfıra da düşürse e, bu insanların kafa yapısı değişmedikten sonra sıfırlasan da aynı, sıfırlamasan da aynı. Faiz oranları hiç değişen bir şey yok yani.
Vallahi her zaman olduğu gibi e, ürünlerin her şeyin fiyatını artıracaklar. Keşke ne faiz artırsalar <laughs> düşürseler, ne de başka bir şeyle oynasalar, her şey olduğu gibi dursa bizim için daha iyi. Ben şey bilirim, faizin yükselmesini, alçalmasını bilmem. Markete girdiğimde yüz liraya iki parça ürün alamıyorum. Ben onu bilirim halk olarak. Yani bunun e, güzel bir şey değil.
Piyasayı e, olumsuz etkiler. Çünkü daha önceki düşürdüklerinde hep olumsuz etkiledi. Ta on dokuzdan on ikiye kadar düşürdüler. Her düşüşmede döviz arttı, enflasyon arttı, e, hayat zorlaştı. Dünyada herkes e, şeyi artırırken, e, faizi artırırken bizimkiler düşürdüler. Bildikleri ne onu ben bilmiyorum.
Valla iyi mi yaptı, kötü mü yaptı biz de bilemiyoruz ama nasıl olacak bu iş, kendi yapıyor ama herhalde inşallah hayırlısı olsun. Ne diyelim artık, bankalar faizi yükseltiyor kendileri sana verirken. Ama oradan Merkez Bankası'nı alırken daha ucuz alıyorsa demek ki devlet kandırıyor yani. Bizi kandırıyor yani. Yani kendi on ikiye alıp da banka yirmi üçe, yirmi dörde, üç, üçe satıyorsa vatandaş oluyor olan yani.
Gayet güzel. Vatana, millete hayırlı olsun. Çok güzel, isabetli olmuş. Bizim Türk parası varken dolarla, euroyla benim işim yok. Benim e, bizimki Türk parasına değer vermek. Türk parasının değerlenmesi.
Gerçekten de yani piyasamızda güzel etkiler yaratır. Niye? Yani yani vatandaşlar için de gayet güzel. Ev fiyatlarını düşürür bence. Niye? Çünkü faiz, daha düşük faize kredi almış olacak, imkanı olacak.
Tamamen olumsuz etkileyecek. Yani e, Türkiye'nin şu anda geldiği nokta artık yani bitiş noktası. Yani insanlar bakın şu anda biz alışveriş yapamıyoruz. Ben emekliyim. Aldığımız maaşı hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bütün dünya, evet dünya kriz var. Fakat bize yansıması dünya yüzde sekiz iken yüzde yüzde seksen. Bu daha da artacak. Alım gücü tamamen düşecek.
Çok iyi.
Allah bu hükümeti başımızdan eksik gitmesin.
Daha güzel olur. Daha inerse daha iyi olur. Ne kadar faiz kalkarsa Türkiye'de, Türkiye'nin durumu daha güzelleşir. Ben faizden yana değilim zaten. Faizsiz daha güzel olur.
Vallahi şimdi e, inse de çıksa da hiçbir şey etkilemez. Günlük zam geliyor. Bu neden? Başıboş bırakıldı. Yani iki sene içerisinde inanın yani her şey aldı başını gitti. Geçen sene e, bir vatandaş söyledi. on altı liraya aldığımız bir koli yumurta olmuş altmış lira. üç yüz seksen liraydı, beş yüz lira olmuş muayene özel. Yani bu başıboş bırakılmış yani. Hiç kimsenin denetlediği yok, baktığı yok. Bunlar hep hikaye yani. Ya şimdi seçime yönelik öbürü bir şey diyor, öbürü bir şey diyor. Yani bu, artık biz bunlardan usandık.